Evet çocuklar, 3. sınıf tekrar videolarımıza devam ediyoruz. Konumuz tahmini toplama. Tahmini toplama dediğimizde aklıma onluğa yuvarlama gelecek çocuklar. Onluğa yuvarlama. Ne zaman bize aşağıdaki işlemin tahmini sonuçlarını bulunuz. Bu ister toplama olsun, ister çıkarma olsun, her zaman onluğa yuvarlayıp sonucumuzu buluyoruz. Hızlıca örneklerimize başlayalım. Aşağıdaki işlemlerin tahmini sonuçlarını bulunuz diyor. O halde ben bu işlemlerdeki sayıları öncelikle onluğa yuvarlamam gerekiyor. Onluğa yuvarlamada birler basamağına bakıyorduk. Eğer 1, 2, 3 ve 4 ise içindeki onlukta kalıyordu. Eğer yani önceki onlukta diyebiliriz buna. Eğer birler basamağı 5 ve yukarısındaysa yani 5, 6, 7, 8 ve 9 ise bir sonraki onluğa yuvarlanırdı. 18'e baktığımda birler basamağımda 8 görüyorum. 5 ve 5'ten yukarısı olduğu için bir sonraki onluğa yuvarladım. 24'e baktığımda birler basamağım 4. O zaman içindeki onlukta geri kalıyor. Ve tahmini toplamımı yapıyorum. Tahmini toplamım 40 çıktı. Gerçek sonucu da bulabiliriz. 8, 4 daha 12 eder. Elde var 1. 1, 2 daha 3. 1 de elde var 4. Tahmini sonucum gerçek sonuçtan 2 eksiktir diyebiliriz. Hemen diğer işleme geldim. Onluğa yuvarlıyorum. Birler basamağı 7 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarladım. 42 birler basamağına baktım 2. İçindeki onluk yani bir önceki onlukta denilebilir. Kaldım. Topluyorum. 70. Gerçek sonucumu bulalım. 7, 2 daha 9. 2, 4 daha 6. Tahmini sonucum gerçek sonuçtan 1 fazladır diyebiliriz. Evet, geldik 3 basamaklı sayılarda onluğa yuvarlamada çocuklar. Şöyle bir kısa yol yapabiliriz. Eğer 3 basamaklı sayılarda onluğa yuvarlamada kafamız karışıyorsa 3. basamağı kapatıp sanki 2 basamaklı bir sayıymış gibi devam edebilirim. 18 onluğa yuvarlamak istediğimde birler basamağı 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlarım. Daha sonra da parmağımı kapadığım sayıyı eklerim. Evet, buraya da bakalım. Sanki iki basamaklı sayıyı onluğa yuvarlıyormuş gibi. 5, o zaman bir sonraki onluğa yuvarladım ve kapattığım sayıyı yazdım. Tahmini toplamımı buluyorum. 540. Gerçek sonucumu da hızlıca bulalım. 5, 8 daha 13. 13'ün 1'i, 3'ünü yazdım. Elde var 1. Burası 3 etti. 4, 1 daha 5. Bakın tahmini sonucum gerçek sonuçtan 7 fazladır. Evet, tahmini sonucumu bulalım. Gerçek sonucu siz bulabilirsiniz. Tahmini sonucumu kolaylık olsun diye kapadım. Birler basamağı 6 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarladım. Kapattığım sayıyı ekledim. Evet, yüzler basamağını kapadım.
İki basamaklı bir sayıymış gibi onluğa yuvarlıyorum. 67, birler basamağı 7 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarladım. Kapattığım sayıyı koydum. Evet, tahmini sonucum 890. Gerçek sonucu da siz bulabilirsiniz. Evet, tahmini toplamı böyle. Tahmini çıkarmaya geldiğimde ise çocuklar yine aynısı. Tek unutmayacağım şey onluğa yuvarlamayı unutmayacağız çocuklar. Tahmini kelimesini gördüğümüzde her işlemi onluğa yuvarlayacağız. Şimdi çıkarma işleminin örneğine bakalım. Gerçek işlemleri siz yapabilirsiniz çocuklar. Ben tahmini kısımlarını size göstereceğim. Hemen ne yapıyorum? Tahmini dediği için onluğa yuvarlıyorum. Birler basamağı 8, bir büyük onluğa yuvarladım. 21, birler basamağı 1, bir küçük onluğa yuvarladım ve çıkarma işlemi yaptım. Tahmini olması demek çocuklar onluğa yuvarlayıp hangi işlemi yapıyorsam onu bulmam demektir. 0'dan 0 çıktı 0, 7'den 2 çıktı 5. Gerçek sonucu size bırakıyorum. Evet, tahminiyi buluyorum. Birler basamağı 2 olduğu için hemen içindeki onlukta kaldı. 5 ve 5'ten yukarısı bir sonraki onluktu. Hemen tahmini sonucumu buldum. Evet, 3 basamaklı sayılarda kafam karışmasın diye 3. basamağı kapayıp sanki 2 basamaklı bir sayıyı onluğa yuvarlıyormuş gibi yapıyorum. Birler basamağı 9, o yüzden bir sonraki onluğa yuvarladım. Hemen kapadığım sayıyı ekledim. Yüzler basamağını kapadım. Birler basamağına baktım. İçindeki onlukta kaldım. Kapadığım sayıyı koydum ve çıkarma olduğu için çıkarma işlemini yaptım. Evet. Bunun tahmini sonucunu buluyorum. Sanki iki basamaklı bir sayı onluğa yuvarlıyor gibi. Birler basamağı 4. İçindeki onlukta kaldım. Kapattığımı koydum. Evet, iki basamaklı sayıymış gibi onluğa yuvarlıyorum. 7 olduğu için bir sonraki onluğa gittim ve kapattığım sayıyı ekledim. Ve böylece tahmini sonuçları buldum. Tahmini demek onluğa yuvarla, sonucu bul çocuklar. Evet, sıradaki konumuz verilmeyen toplananı bulma. Biliyorsunuz çocuklar, toplama işleminde hepsinin birer isimleri vardı. Toplanan, toplanan ve toplamdı çocuklar. Eğer toplama işleminde bize toplananlardan biri eksikse toplamdan toplananlardan birini çıkartıp diğer sonucu bulabilirim. Yani nasıl? Toplamdan toplananı çıkaracağım. Toplamım kaç? 103.
103'ten 28'i çıkaracağım ve böylece eksik olan toplananı bulabileceğim. 3'ten 8 çıkmaz, komşuya gittim. Bir onluk aldım, 9 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 8'i çıkardım 5. 9'dan 2'yi çıkardım 7. Buradan da bir onluk buraya eklemiştim. Burası 0 kaldı. Ve 75. Eksik olan toplananım 75 çocuklar. Hemen diğer örneğime geldim. Şurası artı. Verilmeyen bir toplananım var. Ne yapıyorum? Toplam sonuçtan toplananlardan birini çıkartıp eksik olan toplananı buluyorum çocuklar. 490'dan 256'yı çıkarıyorum. Evet, hemen hızlıca yapıyorum. 0'dan 6 çıkmaz, komşuya gittim. 10 oldu. 10'dan 6 çıktı 4. 8'den 5 çıktı 3. 4'ten 2 çıktı 2. 234. Evet, hemen diğerine geldim. Yine bir toplananım eksik. Toplamdan toplananı çıkarıyorum. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşu bana bir onluk verdi. 10'dan 8 çıktı 2. Komşu bir de buradan aldı çünkü 0 olduğu için. Burada 9 kaldı. 9'dan 8 çıktı 1. 2'den 1 çıktı 1 çocuklar. Benim eksik olanım kaçmış? 112. Evet, devam ediyoruz. 112 aynı zamanda neyin numarasıydı? Evet, ambulansın numarasıydı çocuklar. Devam ediyorum. Yine bir toplam var. Toplamdan toplananımı çıkartıyorum. Çünkü toplama işleminde bir eksik varsa toplamdan toplananlardan hangisi varsa onu çıkartıyorum ve sonucu buluyorum. 3'ten 7 çıkmaz. Hop komşuya gittim. Burası 13 oldu. 13'ten 7'yi çıkardım. 6 kaldı. 0'dan 7 çıkmaz. Hop komşuya gittim. Bana dedim bir onluk ver. Verdi 10. 10'dan 7 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. Benim eksik olan toplananım kaçmış? 36. Evet çocuklar. Buraya geldiğimizde de yine eksik olan bir toplananlar var görüyorsunuz. Burada ise çocuklar ne yapıyorduk biz? Toplamdan toplananları çıkartıyorduk. Burada bir tane olduğu için bir tane çıkardım. O zaman bu ikisini toplayacağım ve toplamdan çıkaracağım. Sanki bu ikisi bir tane toplananmış gibi düşüneceğim. Bir tane toplananmış gibi düşünüp toplamdan çıkaracağım. O zaman ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor çocuklar? Bu ikisini topluyorum. Sanki tek bir toplanan gibi düşüneceğim. 8, 5 daha 13, elde var 1, 2, 4 daha 6, 1 de elde var 7, 173. Sanki tek toplanan 173 varmış gibi.
O zaman şu ikisine 173 gibi bakıyorum çocuklar. Ve 173 ile bir sayı toplanmış, 213 olmuş. O zaman bildiğimiz gibi toplamdan toplananı çıkartıyorum. Hop. 1'den 7 çıkmaz, burası 11 oldu. Burası 1 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. 1'den 1 çıktı 0. 40. Gördünüz mü çocuklar? O zaman eksik olan sayım kaçmış? 40. Ne yapıyoruz çocuklar? Eğer 2 tane, yani 3 tane sayı toplayıp bir sayı elde ediyorum gördüğünüz gibi. Eğer iki sayı var diğer sayı yoksa iki sayıyı topluyorum. Sanki tek bir toplanan gibi sonuç buluyorum. Daha sonra bildiğim gibi, yani aynı bunlar gibi tek bir toplanan kalmış oluyor. O zaman da nasıl buluyorum? Toplama işleminde bir kayıp varsa toplamdan toplananı çıkartıyorum. Evet çocuklar, siz de şurada gördüğünüz örnekleri ekranı durdurarak defterinize yazıp çözebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Bu üç işlemi defterimize yazıp çözelim. Evet, geldik sıradaki sorumuza çocuklar. Evet, buraya baktığımızda sadece bir sayı eksik. O zaman çocuklar sıra sıra yapıyoruz. Elde sayı var mı yoksa eldesiz bir toplama mı? Kaç eklemem gerekir? Hep birlikte bulalım. Şimdi 8 ile 3'ü toplamış, 1 yazmış. Çocuklar 8 ile 3'ü toplarsak 1 olmaz. Ne olur? 11 olur. O zaman burada elde 1 var. Çünkü birini buraya yazmış. O zaman elde 1'im var. 6 ile 1'i toplarsam 7 olur. Ve burada bir sayı eksik. Ben 7'ye kaç eklersem 8 olur? 1. 1, 6 daha 7. Elde de var 1, 8. Gördünüz mü? 6, 1 daha 7. Kayıp sayıyı bulduk. Buraya bakalım. 2 ile 3'ü toplamış 5. Evet, elde bir sayım yok. 7 ile bir sayı toplamış ki 1 etmiş. Aa, çocuklar 7 ile bir sayı toplarsam 1 eder mi? Hayır. O zaman 7 ile bir sayı toplayacak, 11 edecek. O zaman 7'ye kaç eklersem 11 olur? Evet, 4. 7 cepte. Sayalım. 8, 9, 10, 11. 4 ekliyorum. Birini yazdım ama elde biri unutmuyorum. Zaten 3, 4 daha 7. 1 de elde olursa 8 olur. Bakın doğru çıktı. Kayıp sayılarımızı da böylece bulmuş olduk. Kayıp sayı gördüğümüzde, ben bunlara kayıp diyorum. Kayıp sayı gördüğümüzde çocuklar işlemleri yapıyoruz. Bakalım elde sayı var mı? Elde olması gerekiyor mu? Ona göre de kaç eklersem o sayı çıkar deyip sağlamamızı yapıp sonucumuzu buluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.